Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Ee, oyunun öncelikle yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimi sunalım. Ee, oyunun <clears throat> bir dakika <laughs> pardon. Oyunun ürün anahtarlarını gönderdikleri için diyelim. Ani bir gıcık tuttu, kusura bakmayın. Evet, devam ediyoruz. Oyunumuzun ismi Blue Hunter, yani Türkçe çevirince garip oluyor. Çevirmeyeceğim o yüzden. Sadece ismini söyleyelim yeterli. Blue Hunter oyunuyla karşınızdayım. Ee, şöyle oyunu daha ilk defa açtığım için e, hemen iki dakika ayar yapmak istiyorum. E, hızlısından. Şöyle altmış F P S bilmem ne. Dikey aç, e, ses. Şu Master'ı fulle de belki şöyle biraz kısılabilir. otuz beş yapalım. Şunu da otuz beş yapalım. Tamam, iyidir herhalde diye düşünüyorum inşallah. Bir sıkıntı yoktur. Şöyle videoyu durdurdum. Bakalım hangi dillerimiz var. Türkçe yok, tamamdır. Yapacak bir şey yok. Haydi hazırsanız başlayalım. Ne diyor? Choose your class. Sınıfını seç diyor. Suikastçı. Bir, bir sınıf mı var? Taktikçinin sınırı diye bir şey var. Her tur başında e, bir tane kart çeker. Ha, savaşın başında savaşırken, yani nasıl anlatayım ben size? Tur, tur size geldiği zaman savaş esnasında bir adet kart seçermişsiniz diyor. Çekersiniz destenizden diyor. Mecburen bunu alacağız. Yapacak bir şey yok. Bu da ne bileyim ismimizi, lakabımızı koyalım. Noctilus olsun. God Mode bilmem ne, Assassin falan, Seed yok. Onayla. Yeni mesaj. Cehenneme hoş geldin Noctilus. Ee, ne kadar ne kadar uzağa gidebilirsin diye soruyor. Ee, ilk tanrıyı öldür. İlk tanrı. O ne lo? Bu ne lan? on yedi sayaç var. E, eksi bir kattayız. Cehennemin katmanlarından tövbe yarabbim cennete mi uçuyoruz? Ne yapıyoruz? Hades aklıma geldi ne hikmetse. <clears throat> Burada taktikçinin sınırı bilmem, bunlar pasif gibi bir şeyler. Bir de istatistiklerimiz var. Güç, sağlık, çeviklik, zeka ve kaçınma gibi bir şey. Kaç puan verebiliyorum? Dodge bir şeyler diyor. Ne diyor? Available point. Ha, bir tane var. O zaman bir tane güç verelim. Onayla dedim. Ha, puan verdikçe hangi hangi istatistikten puan verdikçe atıyorum e, böyle beş, on, on beş diye gidiyor. Böyle her seviye verdikçe işte puan verdikçe buralardaki yetenekleri açabiliyormuşsunuz. Onayla dedim. E tamam. Devam vereceğim puan, ne olacak? Allah Allah. Kapat. Aha da. Canavar birimler bir, e, dükkan indirim yok. Hazine sandığı bilmem ne. Dur. Ha, buradan bir tane seçeceğiz. Tamam, kapışalım hemen.
Hmm, kart dövüşü. Bu türü çok sevmem ama yapacak da bir şey yok gerçi. Ne yapalım, tanıtıyoruz. Skinny Bird, <laughs> ince derili kuş. Ee, yani biraz Türkçe çevirince küfür gibi alınıyor da yapacak bir şey yok. Beş, beş yalnız. Beş kalkan verir. Oynayalım şunu. Kalkan sayıcımızı nerede görüyoruz? Ha, beş şurada yazdı. Bu bedavaymış. Oynadım. Zayıflık verdik. Yani zayıflık aktif olduğu sürece yüzde yirmi beş daha fazla hasar yiyecekmiş. Tek gözlü yengeç dört hasar verir. Oynadım. Bir de bir tane de ne oynayalım? Rock Plant. Bir tane daha kalkan oynayabiliyoruz mu? Oynadım. Tur geçtim. Kısaca kart dövüşü. Başka bir esprisi yok. Yu-Gi-Oh! Mu-Gi-Oh! Artık ne aklınıza ne gelse. Invincible mı? O sağlamlık diye bir şey aldı. Hasar almazlık yani. yüzde doksan beş ihtimalle, e, bize hasar verecekmiş. Bir de bu ne? on. Ha, yüzde doksan beş ihtimalle on hasar verecekmiş. Onu söylüyor. Bir tane kalkan oynayalım. Bir tane daha kalkan oynayalım. Ee, fazladan kartı ekarte etmek, yani destenin dışına sallamak ister misin diye soruyor. Mecbur muyum? Allah Allah. Niye ki? Al. Hadi onayladım. Bir de bunu oynayayım. Negotiate mi? Ee, şey dedi. Saptırıldı gibisine. Turu geçtim. Korunduk. Invincible hasar almazlık yok edildi dedi. Kaldırıldı. Şunu oynadım. Ee, bir de bu yaratığın üstünde bir şey simge var ama anlamadım. Ee, kalkan aldık. Kuşla saldırdık. Bir daha kalkan aldım. Tur geçtim. Slay the Spire falan o tarzlara tekabül ediyor işte. Bir dakika, şu imlecimi çeksem iyi olacak. Yaratığın üstünde kaldı. Ha, burada vurduğu sayıları da görebilirsiniz. Bunlar beş vuruyor, bunlar üç vuruyor misal. Örnek verelim. Kalkan, kalkan. Bu bedava. Bir de bunu vurdum. Aa, reddedildi, saptırıldı, saptırıldı deyip duruyor. Lan dur, üstünde kalıyoruz. Korunduk. Güzel. Ee, Digging Rat, kazan sıçan diye bir şey. Bize sekiz kalkan veriyor. O güzel. Ama ekarte edeceğim kart. Şunu seçtim. Destemizde yani elimizde, e, hani İskambil oyunlarında bilirsiniz işte elimizde maksimum tutabileceğimiz kart sayısı üçmüş. Öyle, e, öyle çevirmişler. Ne yapalım? Bunu oynadım. Tamam. Kesiyoruz yengeci. Yengeç mi artık ne bu? Shell Crawler. Crawler. Ha. Kabuk e, sürünücüsü diye bir şey. Ne, ne cins bir şeyse işte. Ee, kazan sıçan. Yine yengeç çıkartalım aradan. Şunu vurdum. Reddedildi diyor. Bir tane kalkan oynadım. Tur geçtim.
Bu türe pek aşina değilim açıkçası. Yani, eee, çok severek oynadığım bir tür değil ama elime geldi. Merak ettim, ekran görüntüleri hoşuma gitti diye ondan ürünün anahtarını istedim. Onlar da sağ olsun kırmadılar, verdiler bana. Deniyoruz işte. Anda kazandık. Seviye atladın, on dokuz altın geldi. Yan görev tamamlandı, bir tane seviye aldın diyor. Ha, destemize bunu mu kazandırdık? Arise yükselt. Destemizde artık bu kart olacak, öyle mi? İyi. Şimdi bir tane de Vitality yani sağlık vereceğim. Bir tane Intelligence verelim. Manamızı bir arttırıyor. Bir de, e, kaçınma şansı verecektim. Veremiyor. Puanımız yeterliymiş. Tamam. Dükkan var. yüzde yirmi beş can tazelemesi var. Ki canım, e, dolu. altmışta altmış zaten. Dükkana gelecek olursak. Dükkandan, ha, dükkandan altın karşılığında da yine kart satın alabiliyoruz veya pasif masif alabiliyoruz. Yetenek diyor da. Mesela çelik ezici diye bir şey var. Aa, zırh ve satın alalım. Direkt tıklar tıklamaz satın alması da bir garip oldu. Neyse. Çelik eziciyi aldım direkt. Ve hadi gelin bir tur daha kapışalım. Bu neymiş? Ne bu? Sen nesin? Bakabiliyoruz mu yaratığın ismine? Aa, Shell Crawler geldi. E, kabuk sürüncüsü. Kalkan veriyor dört. Bir de bununla da dokuz yaptık. Ee, kazan fare, sıçan pardon. Ee, şu kalkanı değil de şunu ver ya. Şunu çıkartalım. Bir de şunu oynayacağım. Tamam. Sen nesin be? Ha, balta köpek balığıymış. Balta kullanan köpek balığı diyor. A, Axe Shark. Öyle yazmış. Bunu oynadım. Ee, bunu oynadım. Bunu oyn-, bu bedava. Bunu oynadım. Tur geçtim. Şu turu da geçelim. Oyunu bitireceğim. O öfke bastı kendine. Daha fazla hasar kazanma. Ama, e, bizde de zayıflık var. Yani zayıflık uyguladık ona. Öyle de daha fazla hasar alacak. Bir tane kalkan çekelim. Bir tane daha kalkan çekelim. Ee, şunu da kalkanla hasar verdirelim. Tamam. Geçtim turu. Ki vurdu mu çok hasar verecek. O yüzden kalkan bastım. İyi. Ee, Shell Cover. Bir de bunun üstünde bir şey var ama durum efekti yazıyor. Ha. Herhalde o simge ona ithaf ediyor. Bilmiyorum. Emin olamadım. Şunu oynadım, bunu oynadım. Bir de bunu oynadım. Tamam. Çoğunlukla savunma odaklı oynuyor. Fark ettiyseniz habire kalkan geldikçe kalkan basıp basıp duruyor. Mesela Steel Crusher, ee, sonra Skin Bird. Bu, bu bedava. Hepsini oyna git. Hop hop. Tamam. Bayağı abarttım. Tüm kartları harcadık.
Dört canımız gitti. Bir şey olmaz. Kalkan, kalkan. Ee, bir kart kaldı. Saldırayım bir tur. Korundu diyor. Kaç kalkan olup olmadığını nereden göreceğim ki ben? Habire öfke, e, öfke yığınlaş. Yığını yapıyor bu da. Al bunu. Ee, ha kalkanı burada yazıyormuş. Bir gözüküyor ya. Ben anca mı gördüm acaba bilmiyorum. Gözüme ancaydı işte. Birini çıkart. Tamam. Tur geç. Aa, manam vardı, oynamadım. Tüh, neyse. İki can gitti. Olur. Bunu oyna bedava. Bunu oyna. Bunu oyna. Bir tane daha hasar ver. Korundu diyor gene. Allah Allah. Habire öfke yığın e, e, istifliyor. Yüklüyor yani, nasıl anlarsanız. Stekliyor demek benim pek hoşuma gitmiyor. Ondan e, Türkçesini söylemek istedim. Böyle vurdum, böyle vurdum, bir daha vurdum. Yapacak bir şey yok. Vursun bir hasar. Ne yapalım? Bayağı hasar çıkartacak. on yedi vuracak tahminime göre. Evet. Bayağı hasar yedik gördüğünüz üzere. Habire bir de öfke yığ-, e, yüklemesi yaptı, yaptığı için kendine biraz sıkıntılı. Bunu vurdum, bunu vurdum. Kalkan aldım. Biraz hasar bloklayayım. En azından yedi yiyeyim. Ne oldu? Vurmadım bana. Vurmamış. İyi. yirmi vuracak yalnız. Aa, oha anasını. Al şunu. Şu bedavalardan kurtulalım. Hepsini oyna gitsin. Şöyle hop hop hop. Hadi. Korundu dedi. Ey Allah'ım. Ha pardon, ben korundum herhalde. Emin olamıyorum. Ne, kim koruyor, ne oluyor? Bunu oynadım, tamam. Vur hadi. Yapacak bir şey yok. Bayağı hasar çıkartacaksın sen çünkü. Bakıyoruz. Kaç vurdu? Ha, öfke yığınladı. Tamam, sıkıntı yok. Beni bağlayan bir şey yok nasıl olsa. Vurdum ve ölmedim lan. İt. Köpek balığı. dokuz vurdu. Allah Allah. Ne hikmetse. Şunu vur. Ee, hasar oyna. Ha, öldün gittin. Hadi uza bakalım. De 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 den. Oyunun kısaca genel mantığını anladığınızı düşünüyorum. Bunu da kaldıralım istersen. Ha, istiyorsanız da serbest bırakabilirsiniz. Altın karşılığında geri şey yapıyor size. Kısaca oyun bir de roguelike, e, türünü barındırıyormuş. Ben bunu ilk defa, e, ilk defa diyorum da anca farkına vardım. Oynadıkça oyun sıfırlıyor. Kendini tekrar tekrar oynatıyor işte. Roguelike'ın mekaniğini biliyorsunuzdur herhalde. O yüzden girmiyorum. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka ilk bakış videosunda görüşürüz. Bugün karşınızda Blue Hunter isimli oyunu karşıladım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.